Merhabalar dostlar. Bugün Grand R P'de yine birbirinden muhteşem ödüller dağıtıyorum ve ayrıca bugün efsane Battle Pass görevlerini yapacağım. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Bakın Battle Pass'te birbirinden manyak görevler var. Gym'e git var. Yangın söndür var. Tırcılık mesleği yap var. Milleti iyileştir var. Revolver craft et, yani toplu tabanca craft et var. Yemek ye var. Ondan sonra dövmeceye git var. Var ya, bütün oyunu gezeceğiz böyle baştan sona. Efsane bir video olacak. Ama Battle Pass görevlerine girmeden önce haftanın kazananlarını açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz her hafta üç kişiye Grand Coins veriyoruz ve diğer üç kişiye de beş yüzer bin dolar para veriyoruz. Şimdi kazananlar kimler hemen bakalım. Evet, Yusuf Çatalbaş tam yüz yirmi saat oynayarak yüz Grand Coins'in sahibi oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Enes Kara yüz on beş saat oynayarak elli Grand Coins'in sahibi oldu. Batu Esra ise yüz üç saat oynayarak yirmi beş Grand Coins'in sahibi oldu. Andre Leo doksan bir saat, Tura Link seksen saat ve Diana Schweinsteiger ise altmış beş saat oynayarak beş yüzer bin doların sahibi oldular. Siz de arkadaşlar bu kardeşlerimiz gibi ödül almak istiyorsanız ailemize gelmeniz gerekiyor. Ailemize gelirseniz her haftanın en çok oynama süresine sahip olan ilk altı kişisi olursanız ya para ya da Grand Coins alıyorsunuz. Ailemize nasıl geliyorsunuz hemen öğrenelim. Ardından Battle Pass görevlerine başlayalım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'de kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Evet, bugün Yusuf yanında arkadaşlar. Battle Pass görevlerine bana eşlik edecek. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Şimdi ilk görevimize hemen bakıyoruz. İyileştir var. Yusuf yanında olduğu için hemen onu yapmak istiyorum. Hemen envanterime bakıyorum. Medkit'im var mı? Bayağı varmış. on üç tane medkit'im varmış zaten. Bu arada sizin medkit'iniz yoksa gidip hastaneden alabilirsiniz arkadaşlar. E S C'ye bastınız, kalp işareti var ya. Hastaneye gidip oradan medkit alabilirsiniz. Medkit'iniz yoksa. Şimdi geldik, G'ye bastık. Basic Actions. Ardından Heal a player with a first aid kit. Evet. Ee, teklif ettim. Yusuf da kabul etti. Şimdi bunu iki kere daha yapacağım. İki kere daha yapmam gerekiyor. Hani dost birine yaparsanız daha kolay olur. Çünkü karşı tarafın bunu kabul etmesi gerekiyor. Direkt insanları kafanıza göre iyileştiremiyorsunuz yani. Evet, ilk görevi tamamladık. Bu bu şekilde oluyor. Diğeri ise Revolver Crafted, yani toplu tabanca. Kurtlar Vadisi'ndeki Süleyman Çakır'ın tabancası. I'ya bastık. Creating Items dedik. Toplu tabancaya geldik. Süleyman Çakır Create Item dedik. Evet, bunu da yaptık. Hatta hemen bakalım craft ettiğimiz şeye. Artı dokuz altın kaplamalı. <laughs> Mermim var mı? Yusuf, şeytan doldurur mu? Gel bakayım. Gel bakalım.
Var abi, vereyim mi?
Yokmuş şansına. Vallahi sıktıydım kafana. Şansına yokmuş.
Al vereyim abi.
<laughs> Kafana sıkarsam ölmezsin değil mi?
Verdim. Yok şey ama silahı bir kere bırak bir daha al elini abi öyle mermi gelir.
Evet, sıkıyoruz. Sıkma challenge. Bakalım. Oo, canı yarıya indi lan.
Bir daha vur abi.
Ölme kardeşim. İbrahim Tatlıses gibisin. Kafana sıktım ölmedin. Bir, daha bir şey olmaz sana. Hayattaki bütün şansını şu an şey yaptın yani. Daha bir şey olmaz sana. Daha ölmezsin. Evet. Devam ediyoruz. Başkan görevimiz var. E Craft Revolver. Aa dur. Yusuf. Craft Revolver şöyle.
Efendim abi.
Bir tane daha istiyor. İki kere yani dört kere daha, dört tane daha metal scrap lazım. Bu arada arkadaşlar bu revolver görevi eğer size gelirse craft etmeniz için metal scrap lazım ya. Bu metal scrap arkadaşlar bakın mesela bende Gardener's Case var. Bunda çıkar mı? Yok, bunda çıkmıyor. Ha, oyunu ilk başladığımız görevlerdeki sandıklardan çıkıyor.
Oradan çıkıyor genelde.
Veya arazide rastgele bulmanız lazım arkadaşlar. Dağda falan metal scrap.
Evet.
Yani metal scrap oyunun birçok yerinde var. Kolayca bulabilirsiniz. Şeyden de satın alabilirsiniz ama pazardan satın alabilirsiniz isterseniz. Pazarda da satılıyor. Metal scrap, dört tane metal scrap'le bir revolver yapılıyor. Bu şekilde yani revolver görevini yapmak için dört tane metal scrap'e ihtiyacınız var. Evin satılık mı Yusuf?
Satılık abi.
Evet arkadaşlar duydunuz, Yusuf'un evi de satılıkmış bu ev. Bayağı da güzel yani, müstalik. Müstakil, müstalik lan, müstakil. Yeni bir kelime türettim. Müstalik ev.
Bir atayım abi üstüne.
<laughs> Müstalik ev. Müstakil ev.
Attım.
Yusuf'un harita değeri burada bakın. Donuna kadar göstermiyor Yusuf, her şeyini ifşa ettim şu an. Ama evi satılıkmış. Satmaya ihtiyacı varmış. O yüzden Yusuf'tan bu evi almak isteyen Yusuf'a ulaşabilir.
Keyfe keder satılık abi.
Neye satılık? Keyfe keder mi?
Keyfe keder.
He.
Evet.
Mesela değeri iki yüz milyonsa sen beş yüz istiyorsun değil mi?
Tabii. Aynen öyle.
Evet, tok satıcı. Evet, bu görevi de tamamladık. Şimdi itfaiye görevimiz var. Bizim çocukları çağıralım mı? Daha hızlı bitsin.
Yazdım abi. Çocuklara.
Evet, itfaiye görevini yapacağız şimdi. on kere ateş söndürmemiz gerekiyormuş. Yani şu görev dostlar, put out the fire.
Ha, on tane mi abi?
on tane.
on taneyse basit. Beraber yaparız.
Put out the fire diye bir şey görürseniz dostlar görev. İşte bu yangın söndürme oluyor. Bunu yapacağız şimdi. on kere yangın söndüreceğiz. Hani ne kadar kalabalık giderseniz o kadar hızlı biter. Mesela biz Yusuf'la iki kişi şimdi. Mesela iki kişi daha olsa, dört kişi olsak hemen çat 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 hepsi biter. Evet, gidiyor şimdi itfaiye mesleğini yapmaya. Yani bu Battle Pass videomuz aracılığıyla bütün bir oyunun haritasında dolaşmış oluyoruz arkadaşlar. Şu oyun Grand R P ile ilgili kısa bir özet geçmiş oluyoruz neredeyse. Evet, itfaiye mesleğine geldim dostlar. Bu arada bu itfaiye mesleğini yapmanız için oyunda level beş olmanız gerekiyor. Level beşin altındaysanız maalesef bu Battle Pass görevini yapamazsınız. Haberiniz olsun. Zaten level kasmak kolay. Oyunda açık durduğunuz zaman puanınız artıyor, leveliniz de artıyor. Evet. Bindik gidiyoruz. Biri daha geldi bizde. O aileden değil ama. Dadi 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 dadi. Evet, itfaiye gidiyoruz. Bakalım neresi yanıyor. Uzakta mı Yusuf? Evet. Hayri kafe yanıyor.
Ayrı kafe yanıyor.
Biraz yaklaşman gerekiyor abi.
Hemen söndürelim. Şu an oluyor mu anlamıyorum ki. Hemen bakalım. iki tane olmuş olması lazım. Evet, ikiye on. sekiz tane kaldı.
Tamam.
Bu şekilde sekiz yangından söndüreceğiz dostlar. Ondan sonra bu görevde hemen gidiyoruz. Yangın söndürme ekibi. O Yusuf uzaktan doğru sıkıyor. Evet, bu da son yangınımız dostlar. dokuz tane söndürdük. Şimdi bu da sonuncusu. Bunu da söndürdükten sonra itfaiye görevini tamamlıyoruz. Bunun peşine hemen tırcılığı yapacağız. Tırcılığı da bir kere teslimat yapmamız yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi deneyeceğiz onu da. Evet, you have completed the battle pass. Yangını söndürdük. İşimiz bitti. Bir yirmi dakikadır uğraşıyoruz.
Bu arkadaşlar da onu bıraktık tamam.
Nihayet bitti. Şimdi Yusuf şeye, tırcılığa gidiyoruz. Allah.
O iş.
Direkt bu araçla mı gidek?
Yok abi bunu şey yapacağız. Ee, bırakacağız. Görevden çıkmadan göreve giremiyoruz.
Ha doğru, evet. Tamam. Evet, şimdi itfaiye bırakıyoruz. Tıra gidiyoruz. Evet, tırcılık mesleğine geldik. Daha önceki videolarda da göstermiştim zaten bunu. Work as a trucker. Hemen burada arkadaşlar get obtained diyoruz. Ondan sonra transport rental diyeceğiz şimdi. Transport rental normal. Heh, evet. Let's go. Şimdi arkadaşlar J'ye bastık. Ee, en şey nerede acaba? En az parayı verene gidersek büyük ihtimal en yakını orasıdır diye düşünüyorum. O yüzden o il diyor. bin beş yüz dolar. Kabul ettim. Gidiyoruz. Tır mesleğini bir kere komple tamamladığımızda Battle Pass görevini tamamlayacağız diye düşünüyorum. Bu arada tırın doğrusu gerçekten çok güzel. Grand R P böyle sarı kırmızı yazıyor. Han sarhoş, hancı sarhoş, yolda yalancı sarhoş. Evet arkadaşlar, gittiğimde sizinle orada görüşürüz. Yolumuz uzun şimdi. Tırcılık mesleği uzun sürecek. Evet, geldik. Tırla mal alacağımız yere. Mal aldık. Bakalım şimdi nereye götürüyoruz. Ebesinin nikahını yine. Ama çok da aslında uzak değilmiş. Güzel. bin beş yüz dolar para kazanacağız bu işten. Ama biz parasında değiliz. Biz Battle Points'indeyiz. Evet, geldik. Aynen, çok güzel. Bu Battle Pass'i de tamamladık. bin beş yüz dolar da paramızı aldık. Şimdi diğer görevimize bakıyoruz. Bir tek gym kaldı. Ha, gym ve yemek yeme kaldı. Yemek var mı yanında Yusuf?
Var abi. Hallederiz, alırız hemen.
Yemek varsa hemen at bana. Burada yiyeyim. Bende de olması lazım. Dur bakayım bende. Aa, bende varmış zaten. Tamam. Stick varmış ama bir kere yiyebiliyorum. Kaç kere yememi istiyor benden? yirmi kere yememi istiyor yemeği. Ebesinin nikahı. yirmi kere nasıl yiyeceğim? Canım mı yiyecek her seferinde? Evet arkadaşlar, yemek ye görevini de yaptık. Hemen şöyle bakalım. Bu arada yemek yeme olayı bayağı uzun sürüyor, haberiniz olsun. Peş peşe yemiyorsunuz yemeği. Canınızın azalması falan gerekiyor. O yüzden bunu zamanı yaymanız lazım. Zamanı dikkat etmeniz lazım. Şimdi son kalan şey egzersiz yap kaldı. Rocking chair. Ona doğru gidelim.
Gym'e gideceğiz. Yusuf götürsün bizi. Harita neresi olduğunu göstereceğim. Bu arada ben de oyunda ilk defa gym'e gidiyorum. Battle Pass'te hiç gym görevi yapmadım. Ben de ilk defa gym'e gideceğim. Kaç kere yap diyordu. Hemen bakalım. Bu son görevimiz. Bundan sonra dövmeyi deneyeceğiz. otuz kere dövme silebilecek miyiz bakalım. Onu da bilmiyorum. Deneyeceğiz. otuz kere şimdi gym'e gideceğiz. E S C'ye bastık haritaya. Bakın arkadaşlar, şurada bir sarı adam işareti var. Beach Gym. İşte buraya gidiyoruz. Sahilde Beach Gym var. Buraya gidiyoruz. Evet, Gym'e geldik. Sandalye otur diyor. Fark ediyor mu buradan biri? Fark etmez herhalde. Evet, E'ye basıyoruz arkadaşlar burada. Bir bakalım arkadaşlar, emin olalım.
Resmen.
Şu an halter kaldırıyoruz ama verdiği görev bakalım bu mu? Evet, kaldır, indir. Kaldır, indir. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey E'ye basacaksınız ama spam yapmıyorsunuz. E'ye basıyorsunuz, bir süre yapıyor. Sonrasında tekrardan E'ye basıyorsunuz. Yani kendi kendine bitirmiyor, haberiniz olsun. Şimdi bunu otuz kere böyle yapacak. Ondan sonra son merak ettim ve en çok puan veren. Şimdi size göstereceğim, bakın tam on beş bin puan veriyor Battle Pass'te görev. otuz kere dövmesi görevi var. O on beş bin puan vereni bakalım yapabilecek miyiz? Evet, Yusuf'tan bu arada değişik hareketler, değişik danslar geliyor. Titriyor Yusuf. Yusuf kalça sallıyor Yusuf. <laughs> Göbek sallıyor. Evet, zaten yüzümdeki dövmeyi silecektim.
I do oil on canvas, you know, besides cock piercings.
Onu hemen bir silelim. I want to get rid of tattoo hit. Evet, şu an sildim. Bakayım önce bir o mu, ondan emin olalım. Ne diyor burada? Evet, reduce tattoo otuza bir oluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle omuzla ucuz olanlardan yaptıracağız tabii ki de şöyle. Evet, bin dolar. dokuz bin mi? Maaş, iki bin. Daha ucuzları vardır belki ama şimdi uğraşmak istemedim. Bakayım şöyle bir. bin iki yüze var mesela. Evet. Bütün bacakları her yere yaptırdım. Şimdi bunları sildireceğiz teker teker.
I went to art school. Real clean work.
Ha, sildiremiyoruz arkadaşlar. Dövmeleri de boşa yaptırdık şu an. Diyor ki dövme silme saat başında bir kere olur diyor arkadaşlar. Her saat başında bir kere maalesef silebiliyormuşuz. Yapacak bir şey yok ama dövmeler de yakıştı ha. Bir göğsüme göğsüme böyle bacaklarım falan.
Guy before you had a naked picture of his mom, gun on his arm.
Kalsın bari. Evet, bunu yapamadık. O zaman şimdi bakalım Battle Pass'te kaç level olmuşuz? otuz dokuz level olmuşuz dostlar. Gayet güzel. Ödüllerimiz neler hemen bakalım. Alabileceğimiz ilginç bir şey var mı? Evet, aldım. Radarı da aldım. Bir de sanırım bilet geldi. Evet. Lottery ticket. Hemen açalım bakalım. Para, maske, araba, para, para. Evet, çıkan alet buymuş. Engine blocking, yani motor blokluyormuş arkadaşlar.
Bunu bizim Yusuf'a atıyorum. Ondan sonra şu da lazım olabilir. Level, e, şey People Scanner. Bunu da Yusuf'a attım. Antiradar var. Bunu da Yusuf'a attım. Bu neymiş abi? M F Los Santos'a lazım değil. Evet dostlar. Bu şekildeydi. Bugün bütün Battle Pass görevlerini tamamladık. Şöyle tekrardan bir kontrol edelim. Bakın. Günlük görevlerin hepsi full. Hepsi tamam. Haftalık görevlerde de maalesef dövmeyi sürekli çıkartamadığımız için onu yapamadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ödül kazananları tebrik ediyorum. Ailemizde kalmaya devam edin. Birlikte oynayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.